Baymış köyüme. Dağ yolunda bir köy bilirim. Buram buram tereyağlı börek kokar. Sabahları ayçiçeği kökleriyle saçlar ısınır. Tandırlarda mayalılar pişer, konur azıklara. İnekler ovaya iner, çobanlar boz eşeklerin sırtında. Dere yamaçlarında koyunlar otlar, kuzular bir ayrı meleşir martlarda. Söğüt gölgelerinde dinlenir ırgatlar. Yanan ciğerlere yayık ayranı çare olur. Güneş bir ayrı yakar Anadolu'yu. Derelerde, çamurlarda oynanır oyunlar. Sazlıklardan yaban kuşları kanat çırpar. Kül renkli bulutlar örter ovayı hep ikindilerde. Köylüler çamur patikalarda, tarla yolunda, toza, toprağa bulanmış yürekleri umutla dolu. Batan güneş yarınlara gebe, sere serpe yorgun yatarlar. Bakar durur cami avlusunda tesbih çeken ihtiyarlar. Dağları duman, yolları toz kaplar gün akşamları. Ocaklar tüter, aşlar pişer, birbirine yaslanır gönüller. Neşet Ertaş bir ayrı yorgunluk giderir. Çoktan uykuya varır gözler, gömülürler minderlere, yataklara. Ne pencerelere düşen ay, ne yollarda koşturulan atlar, ne karanlıkları bekler çıralar. Yorgun gelir gelinler ahırlardan, kütükler alevlenir, mangallarda kahveler köpürür, höpürdeterek içer Anadolu. Okumadan cahil de kalsalar, bakraçtaki yoğurtlar kadar aktır yürekler. Ocağa kazanlar iner, çocuklar üfüre üfüre içmeyi dener, yaksa da ağızlarını sütler.
Ağalar konuşur, gençler dinler. Misafire bir ayrı ikram vardır köyümde. Minderlerde uyuklar, yorgun gözler. Asmanın altında çocuklar anneleri özler. Gün sırma telli saçlarını savurur kızıl ufuklarda. Yaldızlı bulutlar içinde ümitler yükselir yeşil kadife yüreklerde.